Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok kolay bir tarif kıymalı makarna yapacağım. Bunun için bir baş soğanı yemeklik doğrayıp sıvı yağda kavuruyoruz. Kavrulan soğanın üzerine iki adet yeşil biber doğrayıp onu da kavuruyoruz. Ve üzerine iki yüz gram kadar kıyma ekliyoruz. Kıymalar güzelce kavrulana kadar ara sıra karıştırarak kavuruyoruz. Kavrulan kıymanın üzerine bir yemek kaşığı salça ekliyoruz. Bir paket makarnamızı da ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Makarnalar da iyice malzemeyle karışıyor. Üzerini geçecek kadar kaynar suyu ekliyoruz ve bu suyla pişmeye bırakıyoruz. Suyunu süzmüyoruz kesinlikle. Bu suyla pişiyor. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Kısık ateşte makarnalar pişene kadar ve suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Evet, makarnalar suyunu çekti. Şimdi üzerine bir kase kadar kaşar peyniri ilave ediyoruz. Kaşar peyniri eriyene kadar kapağını kapatıp bekliyoruz. Eridikten sonra altını kapatıyoruz tencerenin.
Evet, bu şekilde çok lezzetli bir tarif ve de çok kolay. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.